Selamlar. Bugünkü videomuzda Rusya'nın Google'a kestiği cezayı ve bu olayın dijital dünyadaki etkilerini tartışıyoruz. Bu ceza, teknoloji devlerinin uluslararası alanda karşılaştığı zorlukları bir kez daha gündeme getirdi. Peki Rusya neden Google'a ceza kesti? Bu olayın arkasında hangi gerekçeler var ve bu gelişmenin gelecekteki etkileri ne olacak? 1. Cezanın nedenleri. Rusya, Google'ın içerik ve veri politikalarının kendi yasalarıyla çeliştiğini öne sürerek yüksek miktarda ceza kesti. Rus hükümeti, özellikle zararlı içeriklerin yayılmasını engellemediğini ve ülkenin yasalarına uygun davranmadığını iddia ediyor. Google gibi teknoloji devleri pek çok ülkede yerel yasalara uymak zorunda, ancak Rusya'nın uyguladığı baskı diğer ülkelerdeki uygulamalardan çok daha katı. 2. Dijital egemenlik ve kontrol. Rusya'nın bu adımı dijital egemenlik kavramını gündeme getiriyor. Ülke, kendi dijital alanını daha fazla kontrol etmek istiyor ve yabancı teknoloji devlerinin kendi belirlediği kurallar çerçevesinde hareket etmesini bekliyor. Ancak bu yaklaşım dijital özgürlüğü kısıtlayıcı bir etki yaratabilir mi? Birçok uzman, devletlerin bu tür müdahalelerinin dijital alanda ifade özgürlüğünü tehdit ettiğini düşünüyor. 3. Teknoloji devlerinin zorlukları. Google, Rusya'da devam eden baskılar ve cezalar karşısında bazı hizmetlerini kısıtlama ya da tamamen çekilme kararları almak zorunda kalabilir. Teknoloji devleri, her ülkede farklı yasal çerçevelere uyum sağlamak zorunda olduğu için zor bir denge kurmaya çalışıyor. Rusya'nın bu tutumu diğer ülkeleri de benzer yaptırımlar uygulamaya teşvik edebilir. 4. Eleştiriler. Dijital dünya ve sansür. Bu cezalar, dijital dünyada sansür konusunu yeniden gündeme getiriyor. Rusya'nın Google'a yaptığı baskılar, internette bilgiye erişimi sınırlandırmak amacıyla mı, yoksa ulusal güvenliği koruma amaçlı mı?